Gotinê pêşiyan. Amadekirin û pêşkêşkirin Mustafa Bilen. Kürtçe Atasözleri. Hazırlayan ve sunan Mustafa Bilen. Ji zana bipirse, ji nezana bitirse. Bilenlerden sor, cahillerden kork. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Aslan aslandır, ha dişi, ha erkek. Xwedê noka dide ew ê bê diran. Allah nohutu dişi olmayana verirmiş. Gur pîr dibe, dibe qerfçiyê şivana. Kurt kocayınca çobana maskara olurmuş. Rovî neçû qulikê, hejek bi dêla xwe girêda. Tilki deliğine sığmadı, kuyruğuna bir çubuk bağladı. Siyarê xelkê tüm peya ye. Başkasının atına binen hep yayadır. Şûr kalanê xwe nabire. Kılıç kınını kesmez. Mirina bizinê tê, nanê şivên dixwe. Keçinin ölümü gelince çobanın ekmeğini yermiş. Kevir çiqas di avê de bimîne nerm nabe. Taş ne kadar suda kalsa da yumuşak olmaz. Keda helal dibe mû naqete. Keda heram bibe weris wê biqete. Helal kazanç kıl olsa da kopmaz, haram kazanç halat olsa da kopar. Kûçik çiqas biqusîne nabe tejî. Köpeğin tüyünü ne kadar kırparsan yine taze olmaz. Hesp tune axur çêdike. At yok, ahır yapar. Ji xelkê re nefo ye, ji xwe re cefo ye. Başkasına nafodur, faydalıdır. Kendisine cefodur, kendisine faydası yok.
Heft sala çû seferê, dîsa hat kerê berê. 7 yıl sefere çıktı, yine eski eşek olarak geri döndü. Merov fedî neke eyb çi ye? İnsan utanmazsa ayıp nedir? Heft sala şuğulî nekir heqê şimikê. 7 yıl çalıştı, bir terlik parasını kazanamadı. Ehmaq pir in, lebelê gişt ne li hinda hev in. Ahmaklar çoktur, fakat hepsi yan yana değildir. Ji dîna ra gotine rabe her mala xwe, gotiye ev dera ji mala min daha xweştir e. Deliye demişler, kalk kendi evine git, burası benim evimden daha güzeldir demiş. Berxê xelkê ji merov re nabe beran. Başkasının kuzusu kişiye koç olmaz.